Arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira gördüğünüz gibi verdiğimiz hedeflerden de fazlasının geldiğini görüyoruz. Özellikle Bitcoin'de on iki bin dört yüz dolar bandı bir sonraki hedef bandımızdı. Onun ardından on üç bin doların gelmesini bekliyorduk. Ama Bitcoin on iki bin dört yüz dolar bandını çok hızlı bir şekilde kırdı ve on üç bin dolar bandına gitti. Bu saatten sonra ne olabilir? Altcoin'leri neler bekliyor? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Özellikle Bitcoin'in PayPal haberiyle birlikte piyasa tekrardan yeşillendiğini görüyoruz. Zaten biz bunun sinyallerini çok uzun zamanda günlük bazdaki uyumsuzluklarla birlikte yakalamıştık arkadaşlar. Ardından da on iki bin, on bir bin iki yüz dolar bandının üstünde bir kapanış, buraya kendine destek yaptık. Ve artık bulutun üst noktasında olduğumuz için hatırlarsanız size bu noktalardayken bu cümleyi kuruyordum. Diyordum ki buradaki gibi hacimli mumları görmek istiyorsak bizim ilk etapta bulutun üstüne geçmemiz lazım. Bulutun üstüne geçtik. Burayı kendimize destek yaptık ve ardından arkadaşlar bulutun üstüne geçtikten sonra bakın o beklediğimiz hacimli mumlar gelmeye başladı. Aynı buradaki mumlar gibi mumların oluşmaya başladığını görüyoruz. Şimdi bu saatten sonra ne olabilir arkadaşlar? Özellikle altcoin'lerde önümüzdeki günlerde güzel fırsatlar çıkabilir. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bu yolculuk da arkadaşlar, Bitcoin'in bu yolculuğu da minimum on altı bin dolarlarda bitecektir. Çok uzun zamandır zaten bu yılın sonunda bu hedefin gelmesini bekliyorduk. Yavaştan oraya doğru gittiğimizi düşünüyorum. Şimdi tabii Bitcoin çok yükseldi ama altcoin'ler hala eski noktalarına gelemedi. Yavaştan geleceklerdir arkadaşlar. Özellikle L T C'de çok güzel hareketler geldi. Litecoin'i de hatırlarsanız sizlere bu noktalardayken bulutun üst noktasına hedef vermiştim. Ve gördüğünüz gibi gelen hareket tam olarak arkadaşlar bulutun üst noktasına takıldığını görüyorsunuz. Litecoin'in haftalık bazda çok çok ucuz olduğundan çok uzun zamandır bahsediyordum. Şimdi Bitcoin'de başlıyorum arkadaşlar analize. Bu saatten sonra şöyle bir olay olabilir. Artık bir kere Artık bir kere arkadaşlar bulutun üst noktasındayız. E, belli başlı trendleri kırdık. E, önümüzün artık açık olduğunu düşünüyorum. Yalnız e, saatlik bazlarda uyumsuzluklar oluşabilir. O uyumsuzlukların etkisiyle dediğim gibi buluta kadar geri çekilmeler görebiliriz. Özellikle şu anda Bitcoin'de bakın o on iki bin dört yüz dolar bandı. E, bizim bir sonraki direnç noktamızdı. Buraya geldik. Burada bir miktar takıldık ama çok fazla takılmadık arkadaşlar. Burayı e, paldır küldür kırdığını görüyorsunuz. E, tekrardan e, Bitcoin bu noktayı test etmek isteyebilir. E, on iki bin dört yüz dolar bandında bakın şurada gördüğünüz tepe noktası. E, geri çekilmelerde de zaten e, bu nokta e, benim gözümde arkadaşlar alım fırsatı olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Ve hızlı bir şekilde buraya değip e, Bitcoin tekrardan yönünü yukarı doğru çevirecektir. Yalnız e, böyle bir ihtimal masada. Neden, neden masada derseniz de çünkü bu noktayı pat diye kırdık biz. E, tekrardan dönüp bir e, retest yapıp e, yukarıya gitmek isteyebiliriz. Ama dediğim gibi burası artık e, bizim için çok güçlü bir destek konumunda olacaktır.
Ve geri çekilme de gelmesi durumunda da çok güzel bir alım fırsatı olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Çünkü burada belli başlı trendler kırıldı artık. Ve bu trendlerin kırılmasıyla birlikte de bu algoritmalar, botlar arkadaşlar, bildiğiniz gibi artık trade'ler bu şekilde yapılıyor. Buradaki bu geri çekilmeyi kesinlikle alım olarak değerlendirirler. O yüzden geri çekilmelerde bu noktadan mutlaka sekeceğimizi düşünüyorum. Bu da aklımızda bulunsun. Günlük bazda durumlar bu şekilde. dört saatlik bazı geçtiğimiz zaman herhangi bir uyumsuzluk şu an için söz konusu değil. E, baktığımız zaman arkadaşlar herhangi bir uyumsuzluk vesaire falan olmadığını görüyoruz. E, saatlik bazlarda uyumsuzluklar oluşma ihtimali var tabii ki. E, bunlar çok sıkıntı şeyler değil arkadaşlar. Oluşması durumunda da eğer ki buradan gelen hareket, e, bakın burada gördüğünüz hareket şimdi e, şuradaki mumun tepe noktası neresi? on üç bin iki yüz dolar bandı. Tak bunu buraya koyuyorum. E, şimdi bu hareket de gelir eğer bu noktalarda takılırsa, aynı zamanda R S I da şurada yetmiş bin seviyesinde kalırsa arkadaşlar burada bir saatlik bazda uyumsuzluk oluşur. Ee, bir saatlik bazdaki uyumsuzluklar çok fazla sıkıntı değil. Ee, size bunları daha önce söylemiştim. E, bunun etkisiyle ne olur? E, bu uyumsuzluk oluşması durumunda biz günlük bazda e, tekrardan on iki bin dört yüze doğru bir geri çekilme yaşayabiliriz. E, bu da arkadaşlar dediğim gibi algoritmalar olsun, e, traderlar olsun bu geri çekilmeyi kesinlikle ve kesinlikle alım olarak değerlendireceklerdir ve yukarıya doğru hızlı bir şekilde yoluna devam edecektir. Dediğim gibi bunun oluşma ihtimali de bir saatlik bazda bu dediğim senaryonun olma ihtimaline bağlı. Bunu takip edebilirsiniz. Şu anda önümüz gayet açık olduğunu düşünüyorum. Baktığımız zaman da şu anda takıldığımız nokta arkadaşlar. Bakın haftalık bazda biraz daha net gözüküyor. Tam olarak şurada gördüğünüz daha önce destek olarak çalışan nokta. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şu nokta. Şimdi burası da kırıldığı zaman bize grafikler söylüyor ki bir sonraki hedef noktası on altı bin dolar bandı olacak. Bakın burada bir sonraki direnç noktası arkadaşlar on altı bin dolar olduğunu görüyoruz. E, tabii şu anda ama burayı daha kırmış durumda değiliz. Hala on iki bin dört yüze doğru bir geri çekilip oradan e, yolumuza devam etme ihtimalimizin var olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama şu an için e, Bitcoin'de açıkçası belli başlı trendler kırıldı ve önümüzün e, çok çok açık olduğunu düşünüyorum açıkçası. Özellikle e, altcoin'lerde, çünkü Bitcoin dediğim gibi belli başlı noktalara geldi ama altcoin'ler hala o belli başlı noktalara gelemedi. Şimdi Ethereum'la altcoin'lere başlayalım arkadaşlar. Ethereum'da dört yüz dolar bandı bizim için çok önemliydi. Hatırlarsanız size demiştim ki dört yüz dolar bandı Bitcoin'in e, Ethereum'da günlük bazda bulutun üst noktasına denk geliyor. E, buranın kırılması önemli. Şimdi baktığımız zaman Ethereum şu anda arkadaşlar dört yüz doların üstüne atmış gözüküyor kendisine hacimli bir mumla. E, aynı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da e, burayı kırıp arkadaşlar tekrardan bir dört yüz doları test etmek isteyip e, yoluna devam etmek isteyebilir. Ama burada e, dört yüz dolar bandının artık kırıldığını görüyoruz. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi, şimdi bakın buradan Bitcoin'e geçiyorum. E, şu bölgelerdeki gibi. E, artık e, Ethereum'da dört yüz doların üstüne çıkmasıyla birlikte bulutun üstüne çıktığı için günlük bazda e, gelen mumlar hacimli gelecektir. E, yukarıya doğru hacimli mumlar geldiğini göreceğiz. O yüzden arkadaşlar bir sonraki hedef noktası neresi olacaktır? Bakın dört yüz seksen dolar bandı. Şurada gördüğünüz tepe noktası.
E, bir sonraki bu dört yüz doların üstünde kapanışlar yapsın ve şu anda günlük bazdayız çünkü günlük bazda burada biraz mumları kapatalım. Buranın üstünde kalıcılığımızı gösterelim. Geri çekilmelerde bulutun üst noktası destek olarak çalışsın. E, o saatten sonra dediğim gibi hedef noktası dört yüz seksen dolar bandı olacaktır. E, tabi burada e, bir de diğer etken Bitcoin dominansı arkadaşlar. Bitcoin dominansını da yakından takip etmek gerekiyor. E, zira şöyle dört saatlik bazlara bakalım. Mesela dört saatlik bazı açtığımız zaman bakın burada e, uyumsuzluklar oluşup geri çekilmeler göreceğiz muhtemelen. E, bunların etkisiyle de altcoin'lerde ralliler yaşanacaktır. E, zira bakın şurada bir ikinci hareketi yapsa burada bu uyumsuzluk oluşsa arkadaşlar. E, bu geri çekilmenin etkisiyle altcoin'lerde çok ciddi rallilere e, başlayacaklardır. Şimdi Ethereum'da e, dediğim gibi durumlar bu şekilde. Şu an dört yüz dolar e, bandının kırıldığını görüyoruz. Ama dediğim gibi burası günlük baz olduğu için e, buranın üstüne biraz kapanışlar yapıp e, buranın destek olarak çalıştığını görmemiz gerekiyor. Ardından hedef noktası e, dört yüz seksen dolar bandı olacaktır. E, buradan X R P'ye de bakalım bir. E, X R P daha tabii bulutun üst noktasına gelememiş arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman daha bulutun üst noktasına var ama hedef noktası e, minimum olarak söyleyeyim sizlere. Şöyle baktığım zaman bir e, yirmi sekiz sentlere doğru hedefler gelecektir. Hareketler gelecektir. Zira e, burada X R P adına arkadaşlar şu boyun kısmı önemli. Bakın şurada e, dip oluşumlarında takıldığı nokta e, şu boyun kısmı kabaca neresi? Şu anda yirmi beş buçuk sentler diyebiliriz. Oranın üstünde kapanışlar yapacak muhtemelen e, bugünden sonra. E, bu noktanın kırı-, buranın kırılmasının etkisiyle de e, yukarı doğru hareketler göreceğiz. Zaten burada e, şu derinliği alıyoruz arkadaşlar. Şu derinliği de aldığımız zaman da kabaca koyduğumuz zaman e, şöyle bakıyorum yirmi dokuz sentlere kadar e, yolu e, var gibi gözüküyor X R P'nin de. Tabi bu da e, zaten tüm altcoin'ler arkadaşlar birlikte bu harekete başlayacaktır. E, şöyle baktığımız zaman e, Litecoin'e de geçelim. Litecoin arkadaşlar dediğim gibi sizlere e, çok uzun zamandır söylüyordum sizlere. Çok ucuz, e, çok ucuz gözüküyor. Özellikle haftalık bazda, günlük bazda e, fiyatı çok aşağılarda diye söylemiştim. Zaten e, günlük bazdaki bu uyumsuzluğumuzun etkisiyle de ilk etapta bakın bulutun alt noktasına, alt noktasına bir dirençle karşılaşıyor, geri çekiliyor. İkinci denemesinde bulutun üst noktasına takıldığını görüyoruz. E, günlük bazda şu anda direnç noktasındayız. Bulutun üst noktasına geldiğini görüyoruz e, Litecoin'in. Burada arkadaşlar dediğim gibi e, saatlik bazları inceleyeceğiz. Bir saatlik baza baktığımız zaman şurada ufaktan uyumsuzluk oluşumları var. Bakın bu noktalarda R S I kendisini yavaştan yetmiş seviyelerin altına atmış, zayıfladığını görüyoruz. E, tabi buralarda bir saatlik bazdaki uyumsuzluklar çok fazla sıkıntı şeyler değil dediğim gibi. Zaten bulutu da neredeyse yaklaşmış durumda. Bildiğiniz gibi biz bu uyumsuzluktan sonra ilk etapta e, buluta kadar bir geri çekilme bekliyoruz. E, zaten yavaştan gelmiş durumda. E, dediğim gibi Lite, e, altcoin'lerde arkadaşlar önümüzdeki günlerde fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü Bitcoin çok yükseldi ama altcoin'ler hala o eski seviyelerine gelemedi. E, bunlar da Bitcoin dominansının e, yavaşlamasıyla birlikte, Bitcoin'in hızının yavaşlamasıyla birlikte özellikle şu anda on üç bin dolar bandında biraz böyle yatay yaparsak e, altcoin'ler adına çok güzel fırsatlar e, çıkacağını düşünüyorum. E, bunların etkisiyle de e, yakın bir zamanda altcoin'lerde bir miktar daha yukarı doğru sert hareketler e, görme ihtimalimizin masada olduğunu düşünüyorum. E, Şu an için durumlar bu şekilde. Neo'ya da baktığım zaman e, Neo da bildiğiniz gibi çok potansiyeli yüksek bir coin. E, günlük bazda arkadaşlar bakın tam olarak konuştuğumuz olay aslında. E, şu noktayı görüyorsunuz. E, boyun kısmı demiştim. Buranın üstüne dün bir kapanış yaptık. Ardından şöyle derinliği aldık. E, koyduğumuz zaman zaten bulutun üst noktasına denk geliyordu. E, hatırlarsanız dünkü video, e, iki gün önceki videoyu arkadaşlar. Şu anda da e, Neo'nun da bulutun alt noktasına dayandığını görüyorsunuz. Hareket devam edecek mi? Bence devam edecek. Neo'nun şöyle bir e, minimum bir yirmi dolarlara kadar gitmesi lazım arkadaşlar. Ardından kademeli olarak e, yukarıya doğru tırmanacaktır. Şu anda e, günlük bazda bulutun alt noktasına dayanmış. Zaten burada e, bulutun üst noktasına çıktığı zaman Neo hareketler ekstra sertleşecektir arkadaşlar. E, dört saatlik bazda herhangi bir uyumsuzluk söz konusu değil. Hatta dört saatlik bazda e, hareket daha yeni başlıyor. E, görüyorsunuz daha dört saatlik bazda kendisini daha yeni zaten bulutun üst noktasına e, altmış Neo. Bir saatlik baza baktığımız zaman da e, burada arkadaşlar ufak tefek uyumsuzluk oluşumları var. Evet, e, buralarda ama zaten buluttan çok fazla uzaklaşmış durumda değiliz. Bir saatlik bazdaki uyumsuzluklar çok fazla sıkıntı değil. Buralarda bir yatay yapıp buluta deyip de yolumuza devam etme ihtimalimiz e, var. E, buradan arkadaşlar X T Z'ye geçiyorum. Şimdi X T Z'nin grafiğine baktığım zaman açıkçası Litecoin'in grafiğine benzetiyorum arkadaşlar. Burada uyumsuzluklar oluşmuş. İlk hareket geliyor bakın. E, bulutun altına yakın yerlerde bir satış yiyoruz. Şu anda ikinci denemesini yaptığı zaman bu coin e, benim gözümde arkadaşlar tekrardan bir iki buçuk dolar bandı. E, ardından da e, bakın şöyle neredeyse üç dolarlara kadar bir hareket gelme ihtimali masada. Potansiyeli çok çok yüksek yani. Yani X T Z'den de önümüzdeki günlerde ben güzel hareketler gelmesini bekliyorum. Çünkü çok fazla değer kaybetti. E, ilk etapta on iki buçuk dolar bandı, ardından arkadaşlar üç dolarlara kadar e, hareketin gelme ihtimali bence X T Z adına masada olduğunu düşünüyorum. dört saat bazına baktığımız zaman da e, daha zaten bakın şu an tam olarak direnç noktasında. E, burası daha önce de direnç, destek olarak çalışan nokta şu anda aynı zamanda da bulutun üst nok-, alt noktasına denk geliyor. E, şu an tam olarak arkadaşlar bir e, direnç noktasında olduğunu görüyoruz. E, daha zaten e, kendisini bulutun üstüne attıkça dört saatlik bazda e, yukarıya doğru hareketler ekstra sertleşecektir. Özellikle bakın şuradaki tepe noktası olan dört saatlik bazda e, bu nokta zaten iki buçuk dolara denk geliyor. E, buranın da kırılmasıyla birlikte yukarıya doğru ekstra üç dolarlara doğru e, hareketler gelecektir. Böyle saatlik bazdan başlayıp e, dört saatlik baz günlük e, oraya doğru arkadaşlar bulut kırılımları geldikçe gelen hareketlerin de ekstra sertleşeceğini düşünüyorum. E, bugünlük gördüklerim bu şekilde. E, herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.